Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır? Kıvrım sözcüğüne baktığımızda kıvırmaktan kıvrım şeklinde meydana gelir. Bu yüzden içerisinde bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Bir numaralı sözcüğe baktığımızda hissetmek şeklinde bitişik yazıldı. Etmek, olmak, kılmak eylemlerinden önceki sözcüğün içerisinde bir ünsüz türemesi veya ünlü düşmesi varsa bu sözcük bitişik yazılırdı. Burada ünsüz türemesi olduğu için bitişik yazılması doğrudur. üç numaralı sözcükte ek olan D daha bitişik yazılır. Burada ek olarak kullanılmıştır ve yazımı doğrudur. Yer almak ayrı yazılır. dört numaralı sözcüğün yazımı doğrudur. Burada D D'dan sonra gelen ve ek olan ki sıfat yapan ki'dir ve sıfat yapan ki bitişik yazılır. Dolayısıyla beş numarada yazımı doğrudur. Ancak iki numaralı sözcüğe baktığımızda her biri her zaman ayrı yazılır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Burada D seçeneğine baktığımızda ıstırabından dedi. Burada sözcüğün doğrusu ıstırap şeklindedir. Dolayısıyla yazımı yanlıştır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerleri aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bir gezgin satıcı çuvalı yerden kaldırıp abimin sırtına verdi. Ağabeyim çuvalın altına girince yengeçler gibi yan yan yürümeye başladı. Çuval kaldırımdan yana sarkınca o, yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül getiriyoruz. Yola doğru fırlıyor. Burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül getiriyoruz. Çünkü şurada bir virgül kullandık. O kaldırımdan yana sapınca bu kez çuval yola doğru fırlıyordu. Sanki dans ediyorlardı çuvalla. Çok ağırmış be dedi. Burada sözünü paylaştığını görüyoruz. Normalde tırnak içerisinde veririz ancak burada tırnak kullanmayıp virgülle de verebiliriz dedi şeklinde e, paylaşacaksak eğer. Sonunda kaldırımın birine tökezledi. Kendi bir yana, çuval bir yana güldük. Çuvalı sokağın ortasından çekip kıyıya koyduk. Ağabeyim konuşmadan önce iki nokta getirmeliyiz. Kardeş dedi. Virgül getiriyoruz. Biz en iyisi bunun elli tanesini buraya dökelim. Ben de başında bekleyeyim. Sen elli tanesini doldur çuvala. Al git eve. Sonra çuvalı getir. Öteki elli taneyi de ben götüreyim. Yüklemi verdi. Cümle bitti. Dolayısıyla nokta getirmeliyiz. Sıralama virgül, noktalı virgül, virgül, iki nokta, virgül, nokta şeklinde olmalı. Bu sebeple de doğru cevabımız C seçeneği olmalı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık vardır? C seçeneğine baktığımızda boğazın bir yanında bu şekilde şişlik belirmesi bazı hastalıkların habercisidir dedi. Burada İstanbul Boğazı ya da Çanakkale Boğazı'nı kastetmediği için kesme işareti kullanılmamalı. Bu yüzden burada bir yazım yanlışı vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Yüklemi geçişli fiil olduğu halde nesne kullanılmamış cümle aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinde burnunuzun ucundaki çözümleri şeklinde nesne kullanıldı. C seçeneğine baktığımızda çıktı yüklemi zaten geçişsiz, bu yüzden doğru cevap olamaz. D seçeneğinde ise izledi yüklemi meydana doğru akan insan selini şeklinde nesneyi aldı. E seçeneğinde de istiyordu yüklemi evin tamamını şeklinde belirtili nesneyi aldı. Bu yüzden E seçeneği de doğru cevap olamaz. Ama B seçeneğine baktığımızda burada sıralı cümleler yer aldı. Dikkatli bakınca fark edebildi, fark edebildi. Burada yüklemimiz bir sonraki yüklemimizi takip etmek şeklinde verildi. Ancak burada belli bir yol şeklinde nesne alabilmişken fark edebildi yüklemi onu fark edebildi şeklinde normalde nesne alabilirken cümle içerisinde nesne kullanılmadı. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu açıklamaya uygun bir örnektir? Bir sıralı cümlede, yani yüklemin birden fazla olduğu cümlede bir öge ortak olabileceği gibi birden çok öge de ortak olabilir. En az bir öge ortaksa o cümle bağımlı sıralı cümledir. Kısacası bizden bağımlı sıralı cümleyi bulmamızı istedi. A seçeneğine baktığımızda çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz. Burada olmaz şeklinde bir yüklem olduğunu görüyoruz. Peki çok mal haramsız ne demek istiyor? Çok mal haramsız olmaz. Çok laf yalansız olmaz şeklinde verildi. Dolayısıyla burada yüklem ortak ve bağımlı sıralı bir cümle. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Aşağıdakilerden hangisi ögelerinin sıralanışı yönünden arkeologlar yeni kalıntılar ortaya çıkarmak ve daha fazla bilgiye ulaşmak amacıyla teknolojik gelişmelerden yararlanıyorlar cümlesiyle aynıdır? Öge sıralanışı sordu. Burada arkeologlar öznemiz, yeni kalıntılar ortaya çıkarmak ve daha fazla bilgiye ulaşmak amacıyla zarf tümlecimiz neden sorusuna cevap veriyor. Teknolojik gelişmelerden dolaylı tümleç yararlanıyorlar yüklem şeklinde verilmeli. Burada D seçeneğine baktığımızda biniciler öznemiz, atın hareketlerini yönlendirmek için zarf tümleci neden sorusuna cevap verdi. Çeşitli yöntemlerden dolaylı tümleç faydalanırlar yüklem şeklinde olmalı. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalı.
Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci cümlede bağlaç yoktur. İkinci cümlede bağlaç kullanılmadı. Bu yüzden B seçeneği doğrudur. Üçüncü cümlede edat kullanılmıştır. Üçüncü cümleye bakalım. Burada kadar edatı kullanıldı. Bu yüzden C seçeneği doğrudur. Dördüncü cümlede hem edat hem bağlaç bulunmaktadır. Dördüncü cümleye bakalım. Burada V bağlacı kullanıldı. Bir de rastlantılarla ek şeklinde yazıldığı ile edatı kullanıldı ve anlamına gelmediği için burada edat görevindedir. D seçeneği doğrudur. Beşinci cümledeki ile edat görevindedir. Bakalım beşinci cümleye. Dolayısı ile yerine V getiremediğim için bağlaç görevinde değildir, edat görevindedir. E seçeneği doğrudur. Birinci cümlede ile hem edat hem bağlaç olarak kullanılmıştır. Dünya ile akrabalığımı kendi milletim ile akrabalığımdan üstün tutuyorum. Burada her iki ilenin yerine de V getiremediğim için ikisi de edat görevindedir. Dolayısıyla bağlaç görevine örnek yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş değildir? Yani yapım eki almamıştır dedi. A seçeneğinde yazmaktan yazıt şeklinde fiilden isim yapım ekini aldı. Dolayısıyla türemiş. B seçeneğindeki sözcük anmaktan anıt şeklinde fiilden isim yapım ekini aldı. Dolayısıyla türemiştir. C'de yakmaktan yakıt şeklinde yine fiilden isim yapım ekini aldı, türedi. D seçeneğinde taşımaktan taşıt şeklinde fiilden isim yapım ekini aldı. Ancak E seçeneğine baktığımızda kasıt arama diyor. Zaten sözcük kasıt şeklinde, yani basit bir şekilde yer aldı. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Aşağıdakilerin hangisinde çekimli fiil cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Burada A seçeneğinde öğrenmiş, C seçeneğinde bağışlamış, D seçeneğinde anlatmış, E seçeneğinde açılmış birer çekimli eylemimizdir. Buralarda A, C, D ve E seçeneklerinde başkasından duyma anlamı varken B seçeneğinde eylemi gerçekleştiren benim ama bundan haberim yok anlamını kattı. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir numaralı sözcüğe baktığımızda Epiharmus der ki insan düşünce ile görür. Bunun yerine V getiremediğim için burada ile sözcüğü edat görevindedir. İkinci sözcük V bağlaç görevindedir. Üçüncü sözcüğe baktığımızda her şey dedi, bir ismi belgisizlik yönüyle belirttiği için belgisiz sıfat göreviyle kullanıldı.
dört numaralı sözcüğe baktığımızda şu kesin ki, kesin olan ne? Bir sözcük, yani bir ismin yerine kullandım. Ama o bu şu sözcükleri ismin yerine kullanıldığında işaret bildirirdi. Dolayısıyla işaret zamiri olarak kullanıldı burada. beş numaralı sözcüğe bakalım. Onu bir köle durumuna sokuyoruz. Burada o diye bahsettiği bir kişi olduğu için kişi zamiri kullanılmıştır. Dolayısıyla sıralama edat, bağlaç, belgisiz sıfat, işaret zamiri, kişi zamiri şeklinde olmalı. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmalı.